Anne! Kızım! Yavrum! Nasıl özledim seni bir bilsen.
Ben de güzel kızım, ben de.
Canım kızım. Nasılsın? Sana burada iyi baktılar mı?
Baktılar baba.
Güzel yüzlü kızım.
Çok şaşırdım. Kimse söylemedi bana sizin geleceğinizi.
Biz de bilmiyorduk kızım. Çok aradık sorduk yerini yurdunu. Ama kimse bir şey demedi.
He. Hiç kimse bize senin nerede olduğunu söylemedi.
Sağ olsun Yusuf Bey getirdi bizi.
Sen nasılsın Yusuf abi?
Sağ ol hayatım. Sen nasılsın?
İyiyim.
Burada mı konuşacağız? Hadi hayatı biraz dışarı çıkaralım. Bir yerlerde oturur bir şeyler yeriz, öyle konuşuruz. Müsaade var mı? Güzel.
Ne diyorsun ya Malik?
Ya sen onun bu hallerine bakma. Biraz delidir işte. Ya böyle nevri döndü mü gözü hiçbir şey görmüyor vallahi. Ama sen canını sıkma Mina. Hayır kusura kalma yani ben böyle olacağını bilseydim.
Yok canım, senin ne suçun var? Da ben Bekir böyle tanımıyorum. Yani benim tanıdığım Bekir böyle birisi değil.
Neyse. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Sen de dur Bekir Efendi. Seninle işimiz daha bitmedi.
Bir derdin, bir sıkıntın var mı kızım?
Yok, iyiyim. Okulum kaldı. Ona üzülüyorum.
Hala bana kırgın mısın kuzum?
Yok.
Biz kızımla biraz baş başa konuşsak İsmail.
Olur. Olur, olur.
Ben de yemek getireyim.
Nasıl? Sana dediğim kadar var değil mi?
Öyle. Yusuf Altındağ'ın bu garibanlarla ne işi var acaba? Sen fotoğraflarını çekmeye devam et.
Neredesin lan kaç saattir? Ne oldu Kerem?
Sabah dayanamadım, anasına gittim. Konuşmadı, çekti gitti.
Ne yapmasını bekliyordun? Gel seni kızıma götüreyim mi diyecekti.
Eğer hayatın karnındaki çocuk benimse zor. Mecbur verecekler.
Ya Kerem, güzel söylüyorsun da nasıl bakacaksın? Şimdi bebek meselesi de var.
Sen ne yaptın?
Ben karar verdim, Şirin'le konuşacağım. Bugün okul çıkışına gidiyorum.
Kızım, bu sabah evin orada Kerem çıktı karşıma.
Kerem? Nasıldı anne? İyiydi.
Ah kızım. Yaşadığın onca şeyden sonra hala Kerem'i mi sayıklıyorsun? Kerem, bebek benden olabilir dedi.
Yemekleriniz.
Zahmet etmeseydin Yusuf Bey.
Rica ederim canım, ne zahmet. Afiyet olsun.
Sağ olasın. Kızım, bebek Kerem'den mi?
Afiyet olsun İsmail Bey.
Sağ olasın kardeşim. Buyur.
Yok ben yemeyeceğim, sağ olun. Benim bir telefon konuşması yapmam lazım müsaadenizle.
Ha, müsaade senin.
Sağ olun. Alo. Bana bak, Kerem diye birini bulacaksın bana. Bizim bu köylülerin mahallesinde olmalı. Ağrılı herhalde, bilmiyorum. Bir bak bakalım. Acil.
Siraç, beni kırmayıp geldiğin için teşekkür ederim.
Şu anda içimde fırtınalar kopuyor Pelin. Ama hissettiğim ne biliyor musun? Öfke. Hayal kırıklığı. Bunca derdin arasına yenisini nasıl eklersin Pelin?
Siraç, inan ben Giray'ın geleceğini kesinlikle bilmiyordum.
Onunla Paris'e gittiğini benden niye gizledin Pelin? Ne zaman söyleyecektin?
Siraç, ben seni sevdiğim için söylemedim, tamam mı? Senin kırılmanı istemediğim için söyleyemedim sana. Bana yapabileceğim başka bir şey bırakmadığın için söylemedim.
En kötüsü bile olsa söyleyecektin. Sevgi dediğin şey bunu gerektirir.
Kimdir o?
Benim ana. Deli Bekir'i. Ne halt edeceğim ulan ben şimdi? Nasıl açıklayacağım Mina'ya? Ulan Malik. Mina benden bir yüz çevirsin. Senin o ciğerini sökmeyen Bekir şerefsizdir.
Biz seninle evlenme kararı almamış mıydık? Hı? Birbirimizden bir şeyleri saklayacaksak, gizleyeceksek bu ilişki yürür mü Pelin?
Sen böyle şeyleri bu kadar mesele edersen bence de yürümez Sıraç.
Ha. Ben eski nişanlımla aynı yerde çalışacağım. Senin bundan haberin olmayacak. Ne yapardın?
Sıraç lütfen yeter artık.
Onunla Paris'e gideceğim. Ondan sonra sen beni arayacaksın. Ben sana hiçbir şey söylemeyeceğim. Ne düşünürdün?
Sen ne düşündün? Ha? Bizim aramızda gerçekten bir şey olabileceğini mi düşündün?
Utanmasan, sıkılmasan söylerdim Pelin.
Sıraç bana çok büyük haksızlık ediyorsun şu anda.
Siraç, lütfen otur, konuşmamız lazım.
Sen yanımda olmadıkça bana huzur yok güzel kızım benim. Hayatım benim. Bak memurlar gelecek, evimize bakacak. İnşallah iyi gidecek. Sen de inat etme artık, değil mi kızım?
Sosyal hizmetlerden ne zaman geleceklermiş? Belli mi?
Vakti belli değil. İnşallah hayır rapor tutarlar.
İnşallah. Tabii Hayat artık bizim evin kızı oldu. Biz onu hayatta bırakmayız. Değil mi kız?
Hiç öyle şey olur mu canım? Biz de anası babası orada evde oturuyoruz. O da bizim yanımıza gelir artık.
Tabii doğru, haklısınız. Ama amcamın çocuğunu taşıyor. İkisine de sahip çıkmak bize düşer. Tabii hayat nasıl isterse öyle olacak. Kadriye yengemi de üzmek istemeyiz değil mi Hayatçım? Acelesi yok tabii İsmail Bey. Her şey oturulur, düşünülür. En doğrusu neyse ona göre karar verilir. Siz içinizi rahat tutun.
Doğru.
Hayatta hiçbir şey için yalan söylemeye, kendini alçaltmaya değmez Sıraç. Pelin zaten bunu asla yapmaz. Evet, biraz hassastır. Kimse üzülmesin, kırılmasın ister. Ama sonunda hep o üzülür. Umarım beni anlamışsındır Sıraç. Sırf senin için Pelin benimle Paris'e gitmekten vazgeçti. Zaten Tarık Bey son anda mecbur etmese ben de gitmezdim.
Pelin salya sümük. Bir yandan da sırf seni sayıklıyordu. Çok seviliyorsun. Siraç, değerini bil. İyi akşamlar Pelin.
Atsana topu. Hey, sağır mısın? Ne oldu? Neye bakıyorsun? Hiç mi top görmedi hayatında? Niye atmıyorsun topu? Bu kız normal değil ya, boş ver. Babasının iki karısı var ya, kafayı ondan yemiştir.
Üzülme, benimle de dört gözlü alay ediyorlar.
Bütün mal varlığı böyle mi? Birkaç ev ve bu tekne dışında başka mal varlığı yok gibi görünüyor.
Deniz Bey tanınmış bir avukat. Önemli müvekkilleri var. Mesleğinden de yüksek gelir elde ettiği muhakkak. Ancak şu anda çalışamıyor. Davalarının bir kısmını da devretmiş zaten. Resimlerde görmüş olduğunuz tekneyi de satılığa çıkarmış.
Bu tekneyi alın. Gayrimenkulleriyle de ilgilenin. Kiracıları varsa defedin gitsin. Artık ne gerekiyorsa yapın.
Peki efendim. İyi günler.
Öfkeni ve nefretini anlamaya çalışıyorum Berat. Ama bütün bu olaylar bittikten sonra aynaya bakabilecek misin?
Bunu onlar istedi Mahir. Bunu onlar istedi.
Efendim Mehmet Bey, buyurun. Anlıyorum. Elbette bu alacak davası sizin için çok önemli biliyorum. Tamam, ben Deniz Bey'e ileteceğim o zaman. İyi günler. Bir müvekkilimizi daha kaybettik. Böyle giderse ofisi kapatacağız.
Hadi ya, o kadar kötü mü durumumuz?
Maalesef. Ve bunun tek nedeni de Berat Altındağ.
Neler oluyor Hande?
Yok bir şey Zeliha. Girsene içeri. Gel, hoş geldin.
Neyse ben gideyim.
Hande. Neyin nedeni Berat Altındağ? Lütfen bana ne yaptığını söyler misin Hande?
Müvekkillerimiz anlaşmalarını tek tek iptal ediyor. Ve bunun tek nedeni de Berat Altındağ. Adam resmen bizle uğraşıyor.
Doğru mu Deniz?
Zeliha. Zeliha dur, nereye gidiyorsun Zeliha ya?
Evet çocuklar, uzun zamandır hazırlandığımız 23 Nisan çalışmaları geldi çattı. Çalışmalarımız çok güzel oldu. Diğer sınıflar bize çok özenecekler. Şimdi sıra geldi hepinizin heyecanla beklediği kıyafetlerin dikilmesine. Salı gününe kadar her birinizin 70 lira getirmesi gerekiyor. Parayı bir an önce toplayalım ki kıyafetlerimizi diktirelim. Cuma günkü kostümlü provaya biz de katılabilelim.
Lamin getiremeyecek bu parayı. Zaten okul kantinden de bir şey almıyor. Hep evden getirdiği kuru ekmekleri yiyor.
Siz buradan gelin, buyurun.
Sağ olasın.
Rica ederim.
Sağ olasın kardeşim. Vaktini ayırdın, kusura kalma abi.
Estağfurullah.
O günkü cahilliğim için de affet.
Estağfurullah İsmail Bey. Şimdi sosyal hizmetlerden bu hafta içinde kesin gelirler. Aman hazırlıklı olun. Yengecim siz de evi derli toplu tutun. İçeriye de girer bakar bunlara.
He.
Tamam.
He tamam.
Tamam.
Bize vakit ayırdığın için sağ ol. Ayrıca geçen seferki densizliğim için de kusura kalma.
Rica ederim İsmail Bey. Önemli değil. Artık hepimizin ortak bir amacı var. Hayatı oradan çıkartıp yuvasına kavuşturmak.
Sağ ol. Haydi selametle.
Hoşça kalın.
E haydi.
Lavin, Lavin, Lavin dur çocuğum. Lavincim, biraz önce sınıfta bahsettiğim kostüm ücretini sen düşünme olur mu? Okulda bir fonumuz var. Aile birliğiyle konuştum ben. Kostümün sana okul aile birliğinin hediyesi olacak. Tamam mı yavrum?
Cennet, ben kötü bir babayım değil mi? İyi bir baba olamadım çocuklarıma.
Sen çok iyi bir insansın İsmail. Çok da iyi bir babasın. Aslında çocuklarını çok seviyorsun.
He ya. Seviyorum.
En iyi sen anlarsın Cennet.
Ama iyi insanlar da hata yapar İsmail. Sen kendi kaderine olan hıncını, sinirini hep çocuklardan çıkarıyorsun. Bizden çıkarıyorsun. Artık buralıyız İsmail. İstanbul'u kendimize uyduramayız. Biz ona uyacağız. Biz ona uyacağız ki o da bizi bağrına bassın, kucaklasın. Bak, çocuklar bunu yapmaya çalışıyor işte. Peki ya sen? Ha? Artık gözyaşı yok İsmail. Güçlü olacaksın. Sen atasın, babasın. Adil olacaksın, kararlı olacaksın, güçlü olacaksın. Kendine inanacaksın. Sen inanacaksın ki çocukların da sana inansın.
He. Doğru diyorsun Cennet. Aslında ben korktum. Sebebi babam korktu. Ben de korktum.
Babam baştan korktu. Ama ya şimdi? Hı?
Eyvallah, doğru. Torunuyla beraber İstanbul'a karışıp gitti. Ekmeğinin peşinde. Göreceksin bak. Her şey yoluna girecek.
Ne güzel söyledin İsmail. Herkes elinden geleni yapmalı. Hatta ben de. E ne var İsmail? Ben de Kudret gibi çalışsam, 3-5 kuruş para getirsem fena mı olur? Ha niye bakıyorsun öyle?
Bak, daha önce konuştuk. Ben senin el alemin emrinde çalışmana kıyamam, dayanamam.
İsmail, biz daha demin ne konuştuk seninle?
E tamam, konuştuk. Sözüm sözdür. Ama ben senin milletin ağzının kokusunu çekmene kıyamam, dayanamam Cennet'im. Anlamıyor musun?
Lavin, ne oldu kızım? Lavin, dur kızım gel buraya. Ne oldu? Ha?
Biz neden fakiriz? Bütün çocukların bisikleti, bilgisayarı, her şeyleri var. Benim niye yok? Okulu sevmiyorum baba. Artık seni de sevmiyorum.
Kızım babana böyle yapma ama.
23 Nisan törenleri için okuldan para istediler. Kıyafet yapılacak. Öğretmen çekti beni. Senden istemiyoruz dedi. Okul sana alır dedi. Neden babam almıyormuş da okul alıyormuş? Ha?
Yavrum, Lavin.
Neden paramız yok bizim baba? Ne zaman paran olacak? Neden biz fakiriz? Ha?
Lavin, yavrum.
Bırak! Hiçbirinizi istemiyorum. Ben sizin kızınız olmak istemiyorum.
Kızım.